فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Evet.
Şimdi bu haftada bir mesela lokantalara gidiyoruz. Yani kişi başı kırk lira elli lira lokantada yemek yiyor. Ama haftada bir, ayda bir mesela yardım kampanyalarına yirmi lira otuz lira para veriyoruz. Buradan da biraz önce derste zikrettiğiniz gibi bazı arkadaşlar işte lokantada nefsin için, işte karnın için elli lira veriyorsun. Yardım kampanyası için yirmi lira veriyorsun. İşte kardeşler açken kendin lokantada yemek yiyorsun filan. Bu konuda nasıl günah, günahkar mı oluyor?
Evet. Yani şimdi bu mesele evet açıktır. Yani insan Allah Teala bakın israf etmedikçe hiçbir mahsuru yoktur. Bazen nefis gereklidir. Mesela adam diyor gel bugün bu pazar bir pikniğe çıkalım. Diğeri diyor ya pikniğe çıktın. Şimdi bu araba kiralayacaksın. Ya araban varsa benzin koyacaksın. Gideceksin oraya. Zamanın gidecek. Bilmem ne olacaktır. İsrafa girdin. Bu israftır. İslam'da piknik mi var? Diyor israfa girdim. Ama mesele böyle değil. Mesele haddi aşmamak bir de ihtiyacın haricinde olmak israftır. Şimdi piknik şarttır. Çünkü insan sıkılıyor. Aynı rutin sıkıyor insanı. Bir hava değişmek, yer değişmek, mekan değişmek seni güncelleştiriyorsa bunu yapmak lazım. Onun için pikniğe gitmek bir israf değil. Pikniğe gittiğin asrada israf etmemek için. Haddi aşmadıkça piknik israf değil. Çünkü seni ne yapıyor? Bir hava değiştiriyor. Yani biz burada oturup müzakere ediyoruz, ders yapıyoruz, sıkıldık. Ders bittikten sonra giderim bir çay içerim deniz başında. Ya siz israf ettiniz. Gittiniz orada, burada çay bir yarım liradır. Siz orada çayı bir buçuk liraya içtiniz. E orada oturdunuz, israf ettiniz, vaktiniz gitti. Ama biz güncelleştik. Yer değiştik, aktifleştik. Bu konular yani haddi aşmamak için. Ama adam var haddi aşıyor. Yaşıyor, çalışıyor, hafta sonu pikniğe geçsin. Piknikte de israf ediyor. Etindendir, bilmem neyindendir. Zamanındandır, boşuna öldürmek. Evet bu böyledir. Bunun dengesi budur. Yani e, lokantaya gidebilirsin. Bir mahsur yoktur ama israf etme. Yani makul lokantaya git. E, her zaman olmasın, bazen olsun, değişiklik olsun. Bunda bir mahsur yoktur. Allah vermişse bir nimeti kullanabilirsin. Evet. Sonra Sadaka hiç vermiyorum. Sen beni sorguya çekemezsin. Beni sorguya çekemezsin. Ama vaaz babından hatırlatırsın. Kimse kimseyi sorguya çekemez. Ben oğluma para verdim. Paranın sahibi benim. Oğluma verdim. Onu sorguya çekerim. Oğlum parayı nerede harcadın? Gel bana hesap ver. Terbiye vermek için ona. E sen benim babam değilsin. Sen benim veli nimetim değilsin. Niye beni sorguya çeker? Parayı veren bana Allah. Allah sorguya çeker beni. Ha sen hata yapmışsan gelip bana vaaz nasihat edeceksin. Hikmetle, itidalle. Kardeşim bak sen böyle yapıyorsun. Sonra sen ne biliyorsun? Ben sana yirmi verdim, orada yirmi verdim, orada yirmi verdim. Lokuntada kırk vermişim ama verdiğim sadaka altmış liradır. Ben gaybi bilemem. Onun için sen yani tenkidin de adabı var, üslubu var. Evet, ifrat, ölçüyü kaçtırmadan her şey mubahtır elhamdülillah. Allah Teala diyor ki ben güzel şeyleri, tayyibatı yarattım ey elçilerim yiyin, için israf etmeyin, bir de salih ameli bırakmayın. Sonra diğer ayette ne diyor? Kim demiş ki Allah verdiği nimetler haramdır? Kim diyor? Allah kim için yaratmış bu nimetleri? Bizim için. Yiyin için. Sadece israf etmeyin. Ölçü israf etmeyin. Bir de nimeti verdim sana cimrilik etme. Haddinde serf et onu. Kalmasın, depoda kalsa çürür. Evet.